Merhaba sevgili dostlar. Farkındalıklı bir yaşam için geçenlerde bir video koydum. Onunla ilgili e, bir arkadaş mail atmış. E, Murat Bey nasıl bunu e, hallettiniz diye. Ya tabii ki konuşması kolay ama yani uygulamaya geçmesi ve yapması e, hiç kolay değil. E, çünkü dediğim gibi şu anda kaç yaşında olursanız olun, bir şeyler hayatınızda iyi gitmiyorsa, hayatımda ben değişiklik yapmak istiyorum. Yani şimdiki sizi e, mutlu görmüyorsanız ya da e, bu mutluluk kavramı çok kapsamlı arkadaşlar. Yani insan bir şeker <laughs> şeker alırken de mutlu olur, bir çikolata yerken de mutlu olur. Güzel bir e, sözcük duyunca da mutlu olabilir. Ama kalbinizin içinde ve beyninizin içindeki o mutluluğu ya da oradaki hazzı e, çok değer, değere almalısınız. Bir de bunun e, sürdürülebilir olması mümkün değil. Yani inişli çıkışlı bir hayatımız var her zaman için. Fakat hayatınıza iyi gitmeyen şeyler varsa, bulunduğunuz ortamda kendi duygularınızı manipüle edildiğini düşünüyorsanız ya da sınır koyamıyorsanız ya da her defasında sizi cezalandıran insanlar varsa ve bir şekilde buna karşı koyamıyorsanız o zaman evet hayatınızdan bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünmeniz gerekiyor ciddi ciddi. Ben bunu fark ettiğimde dedim ya, mucize kaza bana yetişti. Belki daha önce mide kanamaları, kanserin eşiğinden dönmüş olmam, bunlar hepsi etkendi ama farkındalığımı bulduğum zaman da o çizgide kalmak zaman aldı. Kendimi değiştirirken ben eskiden insanların hani hayır diyemediğim için zannederdim ki insanlar beni kullanıyor ya da şey yapıyor. Aslında bütün sorun, çoğu sorun benden kaynaklı. Çünkü çocukken öğrenmediğim, yani aileden itibaren öğrenmediğiniz bir sınırlama ya da kendinize özgüven, öz sevgi, öz saygı gibi değerleri eğer çocukken size verilmemişse o zaman çok zor şartlarda kendinizi yetiştiriyorsunuz. Bir de hayatınızın içinde sizin bir rehberiniz yoksa, bir abiniz, bir ablanız ya da bir dayınız, amcanız, halanız, teyzeniz gibi bir rehberiniz yoksa, böyle anlamlı size yön veren birileri, güzel anlatan şeyler ailenin dışında, o zaman çok zor. Ne yapıyorsunuz? Dışarıdaki hayatın içinde kendinizi büyütüyorsunuz. Tabii bu da hiç kolay değil. Çünkü orada da insanların iyisi var, kötüsü var. Seçeme, seçemeyebilirsiniz. Çünkü çocukken seçemediğiniz aileniz gibi ve de çevreniz gibi bunu da seçemiyorsunuz. Anca orada şansınız varsa bazı şeyler iyi gidiyor. Benim şansım vardı. İstanbul'da geldiğim zaman, hayata başladığım zaman üniversite okumaya geldim. Bıraktım orada hayatı, üniversiteyi. Çalışmak zorunda kendimi hissettim. Çünkü zorunluluk oldu. Orada iyi insanlarla karşılaştım. Fakat hep etrafta dolaşan bir altı yedi sekiz yaşında bir çocuk gibi, yani benim bir de o halim vardı. Yani halen kırk dokuz yaşına kadar ya da hep etrafta dolaşan bir çocuk tarafım da vardı. Ben bunu fark edemiyordum. Ta ki kazanın mucizesi, tedaviler ve etrafımdaki insanların, buna ailem dahil, dışarıdaki insanlar dahil, çocuğumun ailesi dahil, çevremdeki akrabalarım, arkadaşlarım hepsi Ben e, belli sınırları yapamıyordum. Bana e, akrabalarımdan, kuzenlerimden bazıları ya da etrafımdaki insanlardan e, söyleyen çok oluyordu. Sen hiç hayır diyemiyorsun kimseye. Evet, hayır diyemiyordum. Hayır demeyi öğrenmek demek zannederdim ki insanlar bana küsecek ya da insanlar beni cezalandıracak. Çünkü küçüklükten aldığım bir korku yüzünden, bu da neden geliyor? Annenin otoriter, annenin dominant olması hayatın içinde beni de bir şekilde kendimi, kişiliğimi bastırıp özgüvenimi, öz saygımı yok etmişti. E, bunda annemi suçlayamam, o da bilmiyordu. Yani bunun içine eğitimsizlik, o da kendi ailesinden, köyden gelen bir yaşam var. Hayat şartları derken herkes e, tabii ki bir koşturma içerisinde oluyor. Evet, hiçbir şey için geçlik kalmış değiliz arkadaşlar. O yüzden benim size tavsiyem bu farkındalıkla ilgili, eğer ki kendinize değişim yapmak istiyorsanız, iyi gitmeyen şeyler varsa, insanlara sınır koymakta zorlanıyorsanız benim videolarımın dışında size tavsiye edeceğim. Çünkü benim yaşam koçluğu altında ben yaşamı farkındalıkla ya da nasıl bir yaşam seçerseniz sizin için başarılı, ben size yönlendirme yapabilirim ama bununla ilgili uzman kişiler var, kitapları var ve o kişilerden yardım alarak kendinize bir yol bulabilirsiniz. Ve hayatınıza değişik spor yapmayı koyabilirsiniz, hobileri koyabilirsiniz ama en önemli şey kendi içinizdeki çocukla tanışmanız. Bunu fark ettiğinizde mucize zaten başlıyor. Benim mucizem öyle başladı ve kendi kızımla olan ilişkim de zaten o, o düzeye getirmiş durumdayım. Çünkü e, gerçekten e, kızım hayatımda dönüm noktası ve kızıma karşı sorumlu bir baba, sağlıklı bir baba, ileride babasının babasının babasıyla e, e, gurur duyacağı ya da hatırlayacağı çok anısı olsun istiyorum. E, onun için de ben elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki bu belli sınırlar var şimdi. İleride bunlar daha farklı olacak. Çünkü büyüdüğümüzde herkes bir şeyi sorgulayacak. Herkes bir şeyin e, he, e, kendince e, neden olmadığını araştıracak. Ben o nedenleri çok sordum. Evet, hayır dediğimde cezalandırıldım mı? Cezalandırıldım. Buna ailem bile şaşırdı. Etrafımdaki insanlar bile şaşırdı. E, insanlar bazen sizi en sevdiğiniz varlıkla cezalandırıyor. Korkmayın. Hiçbir şekilde ölmeyeceksiniz. Panik atak da vardı, sıkıntılar da vardı. Hepsi geçti. Niye? Disiplinli ve tedavi alıp e, sağlıklı kalmaya karar verdiğinizde ve ben değişmek istiyorum dediğinizde o zaman hayat size gerçekten mucizesini sunuyor. E, ben çok şükür ki hani inanç, inanç konusunda Yaradan'a çok e, e, hissediyorum kendimi. O, o, onu kendimde hissediyorum. Ve e, Bana en büyük desteği e, inancım verdi. E, maneviyatım yanında harekete geçmem verdi. Doğan hocam verdi, Nurdan hocam verdi, Gülseren hocam verdi. Ama benim buradaki psikiyatrist hocam e, Aynur, e, Aynur Hanım e, ve Emel Hanım'ın destekleri çok fazla oldu. Kuzen, kuzenlerimden çok destek gördüm. Etrafımdaki dostlarım vardı. Sonra ailemle tabii ki çok destek gördüm. Ama en büyük desteği kendi içimdeki çocuktan aldım. Siz içinizdeki çocukla gerçek anlamda bir bağ kuramazsanız bütün yaşantınız boyunca hep koşturma içerisinde olursunuz. Hep bir kavganın içinde, hep bir aile içinde yaşadığınız olumsuzluklarda ve suçlamaya geçersiniz. Hep karşıdakini, hep karşıdakini suçlarsınız. Sen, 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 sen. Öyle bir şey değil. Önce siz kendinize bakın. Benim burada kusurum ne olabilir? Ben ne yaptım? Yani ben bunu nasıl iyileştirebilirim? Bunun bir e, durumuna bakın ve kendinizdeki kusurları da kabul edin. Ben kendimdeki eksikleri kabul ettiğimde ve kendimi ilk önce bu bağlamda iyileştirmeye karar verdim. Hatalarımı gördüm. Karşımdaki insanlarla anlarım, anlamaya çalıştım. Anladım da neden bunu yaptıklarını anladım. Ama ben insanların korkularını, güvensizliklerini, geçmişteki sorunlarını, ben kendi geçmişimdeki sorunlara çare bulabildim, halledebildim. E, affedip vedalaşabildim, önüme bakabiliyorum. Kolay değil ama bazen e, bunu yapmam zordu ama yapmaya çalıştım da başarmaya da çalışıyorum disiplinli kalarak. Ama karşımdaki her insanın da e, yaşadığı şeyi anlamak zorunda değilim. Ben kendimi onlarla olan ilişkimi ayarlayabilirim. Onlara belki anlatabilmişimdir ya da anlatmışımdır. E, bir de siz kendi tarafınıza bakın. Acaba bu güvensizliğiniz, korkunuz neden oluyor diye. E, bunun e, herkes kolay değil içine bakmaya, yüzleşmeye. Çünkü yüzleşmek e, sonrasında ağır şeyler getirebilir. Çok şükür ki ben bununla yüzleştim ve kurduğum hayatın, yeni bir hayatın içinde Murat Tolunay'ı, o altı sekiz yaşındaki çocuk Murat'ı, on yaşındaki o Murat'ın yaralarını sardığım için hem kendimle gurur duyuyorum, hem de o küçük Murat'a olan değerimi göstermiş oldum. O da şimdi benimle iç sesim olarak bir şey yaşadığımda bana hissettiriyor. Ben de onunla konuşabiliyorum. Bu duygu çok güzel bir şey. Harekete geçtim, spora başladım. Spor hayatımda benim geçmişte hep vardı hayatımda. Spor hocası olmak istiyordum. Ertelemiştim. Üniversite hayatım spor akademisinde başlayacaktı fakat olmadı. Erteledim buradaki hayatım başkaları için ya da e, ne derseniz deyin, aile için, başka için. E, fakat yıllar sonra tekrar spora başlamak, spor danışmanlığı dersi vermek, bu beni çok mutlu ediyor. Ee, yaşam koçluğu eğitimi alaraktan insanlara kendi yaşadığım tecrübeleri anlatmak da beni çok mutlu ediyor. E, ve bunlardan e, kendine, e, hayatına yön veren insanları duyunca da daha da mutlu oluyorum. Diyorum ki işte bu ya diyorum. Bir kişi bile hayatını buradan çıkartabiliyorsa e, ne mutlu bana. Çünkü e, gerçekten hayat çok kıymetli. E, çok insan kaybettik ve Acısı halen içimizde bitmeyecek. O her zaman aklımızın bir kenarında. Şehirler yok oldu. Daha önce Hatay'ı ben gördüm. Güzel bir şehirde. Hatay silindi haritadan. Oradaki insanların anıları, hatıraları yok oldu gitti. Çocukluk anıları yok oldu. Büyüklük anıları yok oldu. Mahalleleri, kahveleri, kafeleri, sokakları, her şeyleri, anıları kolay değil. Silindi. Bakın bizler hayattayken, bunun farkındayken birbirinizi üzmeyin, birbirinizi kırmayın. İyi niyet, sevgi her şeyin kapısını açar. Ama samimi ve dürüst olun. Kendinize de, karşınızdaki insana da. Maskelerle hayat yürümez ve duygu manipü- manipülasyonu yaparak da insanları sömürme şeyine girmeyin. Siz yarı yolda kalırsınız. Unutmayın. Bir kere size yalan söyleyen insan her zaman yalan söyleyebilir. Fakat kendini gerçekten iyileştirmiş ve dürüst davranmaya karar vermiş insanların da hayattaki duruşları sağlam olmasına e, önem vermesini isterim. Ben bu konuda disiplinli, e, ayakları sağlam basan, dik duran bir Murat Tolunay, bir baba olarak hem de kızıma örnek bir baba olarak hem de çevremdeki insanlara örnek teşkil ederek. Geçmişte özellikler, iyi veya kötü özelliklerim kendime göre vardı ama en çok da kendime başka insanları mutlu etmenin peşinden koştuğum için ona çok şey yapıyorum. Neden zamanında bunu öğrenemedim? Çünkü bu da tabii ki e, çocuklukta e, birbirini sevmeyen anne babaların evinde büyüyen çocuklardan biriyim ben de. Kavganın içinde büyümüş biriyim. Birçoğunuz da böylesinizdir mutlaka. E, bu biraz psikolojiye giriyor. Eğer bunlar ileride mutlaka hayatınıza çıkıyor dostlar. Buna inanın. Kesinlikle çıkıyor. Ben bununla ilgili çok mücadele verdim ama farkına varamadım. O mücadeleye çıkamadım. Ama Yüce Yaradan bana o kırk dokuz yaşındaki araba kazasını gönderdiğinde benim hayatım oradan e, dar, altı üstüne geldi. Ama Mevlana'nın dediği gibi nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Benim hayatımın altının üstüne çıkması benim hayatımın mucizesi oldu ve kendi farkıma vardım. Ben şimdi kendime değer veriyorum. Bu değerimi de başka insanlara aktarmaya çalışıyorum. Ama kendimle mutlu olmayı da, kendimle huzurlu olmayı da, kendimle baş başa kalmayı da illa yalnızlıklarınıza bir e, yeni bir e, eş evleneyim de hayatıma birisi girsin ya da başka insanların hayatına gireyim, orada e, yalnızlığınızı halledebileceğinizi düş- ben e, sanmıyorum. Çünkü o bir süre için iyi olacak. İnsanların yapacağı evlilikler de bir süre olacak. Çünkü bir insan kendini tanımıyorsa, kişiliğini tanımıyorsa, ne yaptığını bilmiyorsa, nasıl bir yaşamın içinden çıktığını ve ne yapmak istediğini, ileride nasıl bir yaşam kurmak istediğini şey yapmıyorsa, e, inceleyemiyorsa ya da bunun farkına varmıyorsa yapacağı o evlilik de tekrar onu büyük bir e, üzüntüye boğar. Karşıdaki insanın da hayatını mahveder. O yüzden ben her zaman şunu çok iyi öğrendiğim bir e, İçeriği size paylaşmak istiyorum. Önce kendinizi tanıyın. Ben kimim? Ne yapmak istiyorum? Bununla ilgili Nurdoğan Arkış'ın Ben Kimim kitabı var. Mümkün kitabı var. Doğan Hoca'nın e, içinizdeki çocuk çocuğun kitabı var. E, Var mısın kitabını okuyun lütfen. Ve kendinizle mutlu olmayı öğrenin önce. Kendinize değer vermeyi öğrenin ki çevrenizdeki insanlarla ilişkiniz sağlıklı olsun. Sevgiler.